Bakan Işıkhan, astım ilaçlarının 267'si geri ödeme listesinde. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Dünya Astım Günü ile ilgili yaptığı paylaşımda 267 ilacın geri ödeme listesinde bulunduğunu hatırlattı. Kaynak, Memurlar Net. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Dünya Astım Günü ile ilgili yaptığı paylaşımda 267 ilacın geri ödeme listesinde bulunduğunu hatırlattı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, 6 Mayıs Dünya Astım Günü ile ilgili bir paylaşımda bulundu. Sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada astım hastalığıyla mücadeleye desteklerini vurgulayan Işıkhan şu ifadeleri kullandı: Astım hastalarına destek. Astım hastalığıyla mücadele eden vatandaşlarımızın her zaman yanındayız. Sosyal Güvenlik Kurumumuz aracılığıyla muayene, tahlil ve tetkik bedellerini Sağlık Uygulama Tebliğ, SUT kapsamında karşılıyoruz. Geri ödeme listemizde yer alan 267 ilaçla hastalarımıza destek oluyoruz.